Ve e, Bursaspor formasıyla golünü de attın.
Evet.
Bursaspor formasıyla gol atmak nasıl bir duygu? Bunu bile anlatır mısın?
Ya bu benim için çok farklı bir duygu abi. Bunu geçen hafta gerçekleştirmek istiyordum. Lig maçında gerçekleştirmek. Kupada da oldu. İnşallah üstümdeki şanssızlığı kırmışımdır diye düşünüyorum. Bugün oyun olarak belki isteneni veremedik. Ben de dahil. Çünkü böyle maçları oynamak zor. Rakibimizin hafta iki, hafta içindeki açıklamalar, işte durumu. Ya biraz küçümseme gibi demeyeyim ama biraz çok iyi adapte olduğumuzu düşünmüyorum. En başta ben takımın büyüklerinden olarak çok iyi yansıtamadık. Özellikle ilk yarı çok fazla istediklerimizi yapamadık. İkinci yarıya iyi başladık. Penaltıdan sonra oyun zaten iki sıfır biraz rahatladık diye düşünüyorum. Kalemizde gol gördük. O üzücü. Ama dediğim gibi kazandığım için mutluyuz. Ama oyun olarak daha fazla geliştirmemiz gereken bir şey var. En başta benim, diğer genç kardeşlerimle beraber. Bizler büyükler olarak daha önce olmamız gerekiyor. Kupa böyle geçti. Umarım ligde geçen hafta gösterdiğim performans fazlasını gösterip on altı numaranın Bursalı olmanın gururunu ve benden beklentinin fazlasına gereğini yaparım diye düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Hafta içi olmasına rağmen yine muhteşem bir taraftar vardı. otuz altı bin dört yüz altmış kişi izledi karşılaşmayı. Canlı yayında verilmesine rağmen maç. Tribünler için neler söylemek ister?
Onlara söylenecek bir şey yok ya abi. Onlar yani bana göre Türkiye'nin en iyisi, bambaşkalar. İyi ki bizimleler. Her zaman böyle olmaya, onlara hak edilmiş, e, burada performans verip onları daha mutlu edelim. Her zaman böyle dolu dolu statta tribünlere maç oynayalım yani. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler.